Evet, şimdi de İsmail Erdem Bey ile beraberiz. İsmail Erdem Bey, Sarıyer Belediyesi Başkan Yardımcısı. Şimdi hemen ben merak ettim, sordum. Acaba siz Sarıyer kontenjanından mı buradasınız yoksa Gandhi'ye çok yakınsınız da ondan mı?
Aslında ikisi de. Hem Gandhi'yi severim hem de tabii haberdar olmamızın nedeni de Sarıyer'de olmamızdan kaynaklı.
Nasıl seversiniz, nasıl bilirsiniz?
Ya bir dünya lideri, ee, yani şu özellikle son dönemlerde savaşın bu kadar e, kol gezdiği dünyamızda savaşsız da devrimlerin yapılabileceğini, bir şeylerin yapılabileceğini bir, bizlere kanıtlayan bir e, lideri sevmemek, tanımamak e, imkansız.
Peki siz kendi belediyenizde e, ne ölçüde acaba pratiğe geçiriyorsunuz bu zihniyetinizi?
Aslında belediyeden önce şeyi söyleyeyim. Biliyorsunuz bizim genel başkanımız e, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir mensubu olarak ben belediye başkan yardımcılığı yapıyorum. Genel başkanımıza da Gandhi'yi yakıştırdılar biliyorsunuz.
Evet.
Sakin güç olmayı e, cidden ben de yakıştırıyorum. Evet, genel başkanımız. Ama ne yazık ki ülkemizde de sanırım dünyada da öyle ki e, böyle sakin olmak, mütevazi olmak, e, insanı sevmek, doğayı sevmek e, çok da bize göre bir şey değil sanki. İnsanların yaklaşımını gördükçe e, böyle olmadığını düşünüyorum. Ama e, biz de uygulamaya çalışıyoruz. Bizim e, hem Cumhuriyet Halk Partisi soldan e, yana bakan, e, dünyaya soldan bakan bir partinin mensubu olarak, bir belediyenin mensubu olarak e, belki Gandhi kadar değil ama biz de uygulamaya çalışıyoruz. Başkanımız yıllardır mücadelesini halkın içerisinde, yaşamın içerisinde verdi. İşte otuz yıldır ilk kez Sarıyer e, ilçesinde ikinci kez bir parti tekrar belediye başkanlığı kazanmış. E bu da halkın içinde olmakla geçiyor. Gandhi de halktan biriydi. Bizim Şükrü Başkanımız da halktan biri. E, sorduğunuz soruya bu şekilde cevap verebilirim.
Sarıyer olarak e, çocuklarla ilgili e, yaptığınız işler var mı? Çocuk kitapları, çocuk yazarları, hazır burada yazarlara verdiğiniz desteği yoğun olarak görüyorum. Bunun için e, ne tarz etkinlikleriniz var? Hazır yeri gelmişken buradan duyuralım ki insanlar böyle güzel etkinliklere katılabilsinler.
Evet, tam da yerinde bir soru. Çünkü son iki haftadır hazırlandığımız bir çalışmamız, bir etkinliğimiz var.
O banko soru.
Evet, kesinlikle banko soru. Üçüncüsünü düzenleyeceğimiz Sarıyer Edebiyat Günleri'nin hazırlığı içerisindeyim. Ben de kültürden sorumlu başkan yardımcılığı yapıyorum. Benim bünyemde hazırlanan bir çalışma.
E, Haydar Aliyev Parkı'nda, yani Kireçburnu'nda yirmi beş ile yirmi sekiz Eylül arasında etkinliğimiz var. Yani kitap günlerimiz var. Burada her gün dört gün boyunca muhtelif yazarlarımız, şairlerimizi konuk edeceğiz. Onların imza günleri var, onlarla söyleşilerimiz var. İlk iki günü sorunuzun tam cevabını vermek için söyleyeyim. Perşembe ve Cuma günü özellikle çocuklarla ilgili şairlerimiz ve yazarlarımız olacak. E, hafta içi olmasından kaynaklı Sarıyer'deki birçok okulumuzda öğrencilerimiz de hem kitapla tanıştırmak, yazarla tanıştırmak için orayı toplayacağız. Bir de bu yıl farklı bir şey yapıyoruz. Tam da alanımızda şiir teknesi diye bir teknemiz her gün kalkacak. İstanbul'daki e, Boğaz'ı turlayacak iki saat boyunca ve her gün içerisinde bir şairimiz olacak. E, bu ilk iki gün özellikle de e, çocuklarımızı, gençlerimizi, öğrencilerimizi o teknemize alacağız. Hem şiirler okuyacaklar, hem şiirleri dinleyecekler. E, evet, bu konuda başkanımız gerçekten çok duyarlı. Birçok kitabı e, öğrencilerle buluşturuyoruz. Dediğim gibi bu edebiyat günlerinde de en çok yararlanacak olanlar e, öğrencilerimiz olacak.
Harika. Bunu duyduğuma çok e, sevindim. Bir taraftan da belgesel çekimlerimiz var. Oraya gideceğim ama maalesef katılamayacağım. Fakat e, muhakkak izleyicilerimiz e, yoğun olarak katılacaklardır.
Sizin vesilenizle ben tüm dostları oraya bekliyorum.
Edebiyat günlerinde buluşmak üzere.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.